Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bu hafta başında bir video çekmiştim. Üniversite tercih sonuçlarının ne zaman belli olabileceği ile ilgili bir tahminde bulunmuştum. Çarşamba ya da Perşembe diye ama e, baktık bu hafta Cuma da dahil, dün de dahil açıklama olmadı. Tabii biz hani ek yerleştirme vesaire geçen yıllara göre biraz bu gelen aksamayı da e, işin içine katarak böyle bir tahminde bulunmuştuk. Ama öyle olmadı. Beklediğimiz gibi olmadı. Ama bugün ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Halis e, Aygün'ün e, bir Twitter'da bir açıklaması oldu. E, dedi ki arkadaşlar evet çok heyecanlısınız, bekliyorsunuz ama bu hafta hala kontrol ediliyor. Haftaya hafta içi sonucunuzu öğrenebilirsiniz dedi. E, bu bizi en azından biraz netleştirdi. Çünkü hafta sonu açıklanır mı açıklanmaz mı bazen yorumlarda görüyorum. Bu arada dün ve bugün hiç giremedim neredeyse e, YouTube'a. Yorumlarınızı görüyorum ama cevap veremiyorum. Çünkü sürekli hareket halinde oluyorum. Bazen şey olmadı, denk gelmedi. Yani o ortam oluşmadı gerçekten. Cevap vermediğimi düşünmeyin. Yani artık tamam daha Ali Hoca cevap vermez diye düşünmeyin. En kısa zamanda yine cevap vereceğim ama bunu neden çektim bu videoyu? Çünkü bazı arkadaşlarım hani dakika başı giriyorlar. Belki hafta sonunda belli olur diye. Artık şunu öğrendik. Hafta sonu belli olmayacak. Zaten bir günü geçti ama artık pazar günü doyasıya takılabilirsiniz. İnternete bağlı olmadan istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü bu cumartesi pazar belli olmayacak. Haftaya kaldı. Haftaya hangi gün derseniz valla tahmin yapıyoruz tutmuyor. <laughs> Ne diyeyim yani, farklı bir hesap oluyor. Pazartesi derim cuma açıklanır. Cuma derim pazartesi açıklanır. Bilemiyorum. Haftaya hafta içi artık yani bekleyeceğiz, sonuçları göreceğiz. Hepiniz için hayırlı olur inşallah. Öyle söyleyeyim dedim, biraz en azından rahatlayın diye böyle bir video çekeyim dedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Zaten yorumlarda aşağıda e, buluşuyoruz. E, yine abone olmayı tabii unutmayın bence. Abone olursanız <laughs> sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.